Arkadaşlar hepinize merhaba. Cümleten selamünaleyküm. Hava yağmurlu. Çıktık biz de dışarı dolaşmaya. Alfa ile Akita oralarda beraber bir şeyler buldular orada. Bakınıyorlar onlara. Ben de geldim. Derede bayağı dolmuş dereler ya. Kaç gündür yağmurlu havalar. Dün başladı zaten. Bugün ikinci gün. 2 gündür yağmurlu. Her dereler dolmuş ve tabii bir de kar vardı, şey vardı. Karlar eridi. O zaman da bayağı dolmuştu. Gece de yağmur bayağı, bu dere taşıyor artık. Kar zamanından sonra bayağı doldu buralar. Şöyle gidiyor. Alfa'yı şöyle ileride götürdüğüm bir derenin giriş kısmı vardı. Orayı diğer videolardan hatırlarsınız belki. Orasının giriş yeri bile dolmuş yani. Giriş yeri kalmamış. Güzel güzel. Susuzluk var zaten. Dolsun. Yağmur. Her ne kadar yağmur sevmesem de lazım yani yağması. Akita da hayret buralara gelmezdi. Geldi bizle. Akita biliyorsunuz fazla uzaklaşmayı sevmiyor evin oralarda. Arada sırada böyle bir atraksiyon yapıp geliyor. <laughs> Ben şöyle gideyim, onlar gelir. Yani yağmur evdeyken güzel. Şimdi yağmur yağıyor diye çıkarmak da olmuyor Alfa'yı yani. O da sonuçta o da yani koşacak, enerjisini atacak, tuvaletini yapacak. Ondan yağmurlu havalarda da çıkartıyorum. Yani siz de çıkartın her ne kadar da olsa bir 20 dakika, yarım saat. Bir enerjisini atsın, tuvaletini yapsın. Zaten evde besleyenler muhtemelen mecburen çıkartıyordur. Zaten yağmur yağıyordu. Şemsiyem yanımda. Yağmur yağıyordu hafif. Şimdi dindi biraz. Şemsiye yanımda her zaman böyle havalarda. Alfa'yı da buraya saldığım için rahat oluyor. Tasmayla gezdirirsem sıkıntılı oluyor. Bir elimde şemsiye, bir elimde Alfa. Bir de bazen çekiştiriyor, enerjisi fullse öküz gibi. Zor oluyor.
Akita burada, Alfi nerede? Alfa! Gel! Bir yere girmiş ama Akita bakın yavaş yavaş geliyor orada. Alfa da oradadır büyük ihtimal. Bir de yağmurlu havada tabii gezdirmesi zor oluyor. Her yer çamur, yağmur yağıyor. Bir de Alfa üstüme atladı mı tamam, bitti. Her yerimi çamur yapıyor bir de. O zaman işte daha da kötü oluyor. Ama yazın tabii, yazın yeri ayrı. Ben yazcıyım ya. Kışı fazla sevmiyorum. Soğuğu fazla sevmiyorum ben. Yaz her zaman güzel. Güneş, deniz. Alfa'yı bir de bizim buraya yakın göl var. Yazın sık sık oraya götüreceğim bu yaz. Geçen yaz 2-3 kere gittik. İlk suyla tanışmasıydı. Suyu fazla sevmiyordu. Aha bak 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 bak, koşa koşa geliyor. Gel bakayım buraya. Koş! Lan lan lan, takla attı. <laughs> Oğlum yavaş lan. <laughs> Alfa. Freni patlamış kamyon gibi geliyor lan. <laughs> Oğlum. Takla attın Alfi. He? Takla mı attın? Bak çamur yaptın <laughs> etrafını. Ulan Alfa ya. Öküz gibi koşuyorsun lan. Ne diyordum? He. Alfa suyu ilklerde sevmiyordu. İlk götürdüğümde hiç girmiyordu. Yavaş yavaş ben girdim. Ben girince böyle hafif gelmeye başladı. Sonlara doğru sonra kucağıma aldım beraber. Kucağımda attım onu. Dur lan. Öyle girdik. Sonra serbest bıraktım. Sabah erken gitmiştik. Kimse yoktu. Serbest kalınca daha rahat. Böyle zorlamayla daha da korkar. Biraz alıştı. İkinci gidişte öyle oldu. Üçüncü gidişte artık kendi giriyordu hafif. Tamamen gene girmiyordu da. Sonra fırsat bulamadık, gidemedik ama bu yaz inşallah kısmet olursa sık sık götüreceğim oraya. Hem yüzmesi de yararlı bayağı.
Hem yüzerse, alışırsa iyice, haftada bir götürsem iyice alışır. Bir de sabah erken saatlerde dediğim gibi gidiyorum ki kimse olmuyor. Şöyle 7 gibi 8 gibi falan gittiğiniz zaman kimse olmuyor orada. O yüzden salınık. Uy. Alfi. Daha demin yapmıştı tuvaletini. Normaldi. Şimdi bak biraz sıvı yaptı, ishal gibi. Az önce güzeldi kıvamı falan. Bir de az önce bir ot yedi bayağı. Kustu. Herhalde midesi falan, midesini rahatlattı. Bazen böyle ot yiyor. Onu da okudum ben. Araştırdık tabii. Bu ot yemesi ya midesini rahatlatmak için yermiş ya da vitamin eksikliğinden yiyormuş yani. Yani vitamin eksikliği olduğunu düşünmüyorum çünkü ben bayağı vitamin veriyorum alfaya. Yani glukozamin hapı veriyorum. Aminosol vitamin şurubu var. Ondan veriyorum. Sonra bir tane daha eczacı arkadaşım var. Onun verdiği bir vitamin var. Ondan veriyorum. A, B, C, D, E vitamini diye bir vitamin var ayrı. Ondan veriyorum. O yüzden bilmiyorum yani vitaminden dolayı olduğunu düşünmüyorum. Hani midesinden dolayı olduğunu düşünüyorum ben. Zaten nadiren böyle yapıyor. Ot yiyor. Ondan yiyip kusuyor, rahatlatıyor kendini. Bir de belki yabancı cisim bazen tahta mahta kemiriyor. Tahtayı yutuyor. Ondan dolayı da yapıyor olabilir. Çünkü geçen kustuğunda o otlarla birlikte arada tahta mahta da vardı. Bakın. Akita. <laughs> Akita delirdi Akita. Akita delirdi Akita. <laughs> Akita da arada böyle deliriyor arkadaşlar. Akita. Evden uzaklaştın. Bakın burayı da hatırlarsınız. Yazın ceviz toplamaya gelmiştik burada, yerlerde bayağı cevizler vardı. Akita lan bana çarpacaksın. <laughs> Akita ile Alfa iyi anlaşıyor ya. Akita.
Bakın dediğim gibi sular bayağı dolmuş. Bu arada ayaklarımı göstereyim size. Çizmeler full çamur. Yağmur yağınca bu toprak yumuşak. Allah Allah, delirdim. <laughs> İyi oynayın bak. Bu toprak yumuşak olduğu için direkt çamur yapıyor bu. Lan nereye gidiyorsunuz? Alfa, Akita, gelin buraya. Bayağı uzaklaştılar. Neyse gelirler. Buradan da traktör geçmiş. Burada çalışıyorlar çünkü. Bak bak bak. Delirdi bunlar, delirdi. <laughs> Serin havayı daha çok seviyorlar ya. Güneşli havada mayışık oluyorlar, yatıyorlar hep. Hava şu an ne soğuk. Fazla soğuk yok. Ilık. Tam bunların havası. Allah, kayıp düşeceğim ben de buralarda. Yerler bayağı kayıyor. Alfa ile Akita da gitti bak. Gelirler. Şu çamurdan bir an önce şu çimenliğe çıkayım da. Hem çizmeleri şurada tahtayla temizlerim. Hem de size bakın şu o giriş kısmını göstereyim. Alfa'yı indirdiğim. Suyla doldu demiştim. Orası da bura zaten. Burası çok güzel. Burada piknik bile yapılır yani. Yazın geleceğim burada piknik yap. Alfa! Gel buraya. Gel. Koş. Gel oğlum. Gel. Aferin benim oğluma. Alfa geliyor. Akita gittiği için o da gidiyor peşine. Koş koş koş. Gel oğlum. Ben şöyle bir ineyim. Burası bayağı bayır. <laughs> Ha bakın arkadaşlar, şurada yani sandalyeyle oturup şöyle şurada oturma yeri vardı neredeyse. Alfa iniyordu buradan. Suyunu falan içiyordu. Girerse giriyordu. Bakın suyla dolmuş giriş kısmı. Bayağı birikmiş. Burası bayağı güzel yer ya.
Bakın bayır burası da. Bayağı bir dik kayıyor yerlerde. Takla atmayalım da. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Alfi! Lan beni mi arıyorsun sen? <laughs> Aşağı indim ya, beni arıyor. <laughs> Lan Alfa. Akita gitti mi? Bakın Akita gitti uzakta. Akita böyle arkadaşlar. Fazla uzağa gelmiyor. Gelince de geri dönüyor. Bölgesini fazla uzaklaşmayı sevmiyor. Aslanım benim. Yoruldun mu? Hadi gel gezelim azıcık daha. Sonra eve. Az daha dolaşalım. Arkadaşlar videoyu da burada bitireyim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.